Elazığ'da köy kent alanı içerisinde bulunan müstakil binanın Anadolu Masal Evi olarak tahsis edilmesi için belediye ile protokol imzalandı. Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, "Anadolu Masalları öğretmenlerimizle hayat buluyor" dedi. Protokol kapsamında Elazığ Belediyesi tarafından inşa edilen ve köy kent alanı içerisinde bulunan müstakil bina Elazığ Belediyesi Anadolu Masal Evi olarak tahsis edildi. Milli Eğitim Bakanlığı Öğretmen Evi Yetiştirme ve Geliştirme Genel Müdürlüğü tarafından başlatılan Anadolu Masalları Projesi kapsamında Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları ile İl Milli Eğitim Müdürü Feyzi Gürtürk'le arasında işbirliği protokolü imzalandı. Protokol kapsamında belediye tarafından inşa edilen köy kent alanı içerisinde bulunan müstakil binanın Elazığ Belediyesi Anadolu Masal Evi olarak Milli Eğitim'e tahsis edildiği aktarıldı. Tahsis edilen masal evinde Anadolu Masalları ve eğitim öğretim faaliyetlerinin gerçekleştirileceği belirtildi. Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları yaptığı açıklamada "Anadolu Masalları öğretmenlerimizle hayat buluyor. İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzle Anadolu Masalları Eğitim İşbirliği Protokolü imzaladık. Masal Evi projesinin Elazığ'ımıza ve geleceğimizin teminatı çocuklarımıza hayırlı olmasını diliyorum." Yapılan protokolle ilgili bilgi veren İl Milli Eğitim Müdürü Feyzi Gürtürk, "Elazığ Belediyesi tarafından müdürlüğümüze tahsis edilen masal evinde profesyonel masal anlatıcısı öğretmenlerin gözetiminde çocuklarımıza masal anlatılacak, değerler eğitimi kapsamında eğitimler verilecek. Masal günü, gecesi, şenliği adı altında birçok eğitim faaliyeti gerçekleştirilecek. Çocuklar bu sayede geçmişleri ve kökleri hakkında daha bilinçli bir hale gelecektir. Yine masal öncesi ve sonrasında yapılacak olan faaliyetlerle çocukların kendi bölgelerinin üretim, kültür, sanat ve coğrafi kapasitesini keşfetmesine, bitki ve hayvan türlerini, yöresel yemeklerini, oyun ve folklorunu tanımasına etkinlik olarak yer verilecektir. Başlatılan Anadolu masallarına bize bir masal evi tahsis ederek her alanda olduğu gibi bir kez daha katkı sunan Belediye Başkanımız Şahin Şerifoğulları'na teşekkür ediyorum dedi. Anadolu masallarının öğretmenlerle bir kez daha hayat bulacağını aktaran Gürtürk, ayrıca masal atölyesi kurulması için de çalışmaların başladığını kaydetti.